Herkese selamlar efendim. Biliyorum ki hepinizin bir hevesle alıp, şişirip, iki hareket yaptıktan sonra yatağın altına söndürüp attığınız bir pilates topunuz var. Tam olarak onu yatağın altından çıkartıp getirmenizin vakti geldi. Çünkü tüm vücut egzersizlerini bu pilates topuyla yapacağız şimdi. Hem kolları çalıştıracağız, hem bacakları çalıştıracağız, kalça, karın hepsini üzerinde deneyebileceğiz. Siz de en azından artık o topu bir kenara atmak yerine çıkartıp bol bol çalışabileceğiniz bir egzersiz serinizi bulacaksınız. Oldu mu? Biraz cümle karışık oldu ama neden olmasın? Olsun bence. Hadi alalım topu elimize. Aldım derin nefes. Açtım bacakları. İlk önce squatla başlıyorum. Biliyorsunuz ki böyle bir squat menisküs yapıyor size. Onun için kalçayı ilk olarak geriye doğru attım. Aşağıya doğru çökerken ellerim havada. İndir. Al derin nefes. 10 sayılık yapacağım. Siz zaten kendinizi geliştirip daha da ileri seviyeye taşıyıp videoyu başa alıp tekrar yapacaksınız. Ben biliyorum. Hadi sonuncuyu da yapalım. Dinlen. Aşağı çökerken kollarınızı kaldırmak zorsa sadece şurada karşıda da sabitleyebilirsiniz yere paralel bir şekilde. Bir diğeri, burada biraz dengeniz bozulabilir. Dikkat edin, sağlam basın. Ayağım diğerinin arkasında değil, adım atar gibi yan yana duruyor. Kollarımı kaldırdım. Aldım derin nefes, karın kaslarını da kullan. Ellerini getirirken dizine yaklaştır. Bir de yandan gösterelim. Hadi birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sonuncuyu yapıyoruz. 8, al derin nefes. Hazırla kendini, adımlarını değiştir. Sağlam bas. Hadi birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dinlen. Derin nefesler unutmuyoruz her zaman. Suyumuz da yanımızda. Bu ikisi önemli. Side lunge yapacağım. Yine topunuz gittikçe ağırlaştı değil mi? Kollar gittikçe ağırmaya başladı. Çünkü istediğim şey o. Bacaklarımı açtım. Ayaklarım karşıya bakıyor. Kalça yine geride. Elleri hazırladım. Başlangıç pozisyonunda buradayım. Sağ dizi bük. Uzat öne. Yerle paralel olsun top. Geri gel. Bir, hareketli. Kalçayı geriye at. Dizin öne geçmesin, seni zorlamasın. 3. 4.
5, 6, 7, 8, 2 tane daha. Sağ sol sayıyoruz. Ve son sağ sol. Dinlen. Derin nefesler al. Soluklan. Ve sevgili Duygu bana bir sonraki hareketi söylesin.
Bacak kaldır, diz çek, sektir.
Bak ne güzel yazmışım. <laughs> Şimdi yer egzersizlerine geçiyoruz birlikte. Topu yerleştirdim. Topun hemen yanında kendime bir yer buluyorum. Şurayı topa sıkıştıracağım. İstediğim şey bu. Diziniz ağrırsa, bakın ben yumuş yumuş bir halının üstünde yapıyorum. Met koyabilirsiniz. Meti iki katlayıp dizinizin altına daha fazla destek verebilirsiniz. Havlu katlayıp koyabilirsiniz. Çünkü biliyoruz ki artık hepimiz öğrendik. Eklemlerimiz zayıflamamızdan daha önemli. Onun için önce ona önem gösteriyoruz. Pozisyon bu. Eli yerleştirdim. Topun üstüne yattım. Komple bırakmıyorum kendimi. Bu beni taşıyor ve elim beni taşıyor. Tek bir çizgi halinde olmak önemli. Kafa, omuz, kalça, ayak. Tek bir çizgi halindeyim. Hazırlandım. Elim belde kalabilir. Uzat parmak ucunu. Kaldır indirle başlıyorum. 1. Bacağının ağırlığını hissedebilmek için kaldır. Yavaş in. Yer çekimine karşı koy biraz. Hadi 3, 4, 5, 6, 7. Bacak başkasının bacağı değil, senin bacağın. Güzelce sık hisset. 8, 9, 10. Kaldım yukarıda. Al derin nefes. Dizi çek. Böyle çekmiyorum. 90 derecede parmak ucumu çektim. Hop ittim. Kalçayı da sıkıyorum. Al derin nefes. Hadi başla. 1, 2, komple burayı hisset. 3, 4, 5. Evet, orada da kas varmış değil mi? Fark ettiniz şimdi. Hadi son 5, 4, 3, 2, 1. Aldım derin nefes, pozisyonum aynı. Parmak uçlarımı çektim. Flex pozisyonda ayağım. Küçük küçük yukarıya doğru itiyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. İndir. Dinlen. Bu bacağının ağrıdığı kadar seni sabit tutan bacağın da ağrımıştır eminim. Neden ağrıyor diye düşünüyorsan bir daha gözden geçir. Bütün vücudunu o bacak taşıdı. Hazırsan diğer tarafa yapıyoruz. Yerleştim. Yine tek bir çizgi. Parmak ucumu uzattım. Aldım derin nefes. Başla. 1, 2, 3, 4, sık karın kaslarını. 5, aktif kalsın. 6, 7, 8, 9, 10. Al derin nefes. Çek dizi, uza. 1, 2, 3, 4, 5. Ayağı yere düşürme. Hala havadayım. 6, 7. Nefesini kullan. 8. Her zaman zorlandığında nefes boşaltıyorsun. 9, 10. Burada da nefes çok önemli. Hadi hep beraber 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dinlen. Biraz rahatlamak için topu ellerine itip geriye doğru oturup göğüs kafesini yere doğru bastırabilirsin. Şimdi ne var?
Diz çek, bacak kaldır. Sırt üstü yatıyorsun.
Tamam, hatırladım. Okey. Kalça karın ikisi bir paket halinde çalışıyor. Zaten topun üstünde kalça egzersizlerini ben yaptırmıştım. Instagram'da da var. Bu gerçekten efsane. Bu da bir tık ona benzeyen versiyonu. Yattım. Kalçayı indirdim. Ellerimle destekliyorum düşmemek için kendimi. Aldım derin nefes. Tek bacak kaldır, indir, kalçayı düşür, kaldır, İndir, kaldır. Bir dakika. Biraz daha öne gelmem lazım. Sırtımı tam yaslayayım ki. Hazırlandım. Kalça yukarıda. Al derin nefes. Çek. Çek. 5 tane daha. Boynu ağrıyanlar kafanızı serbest bırakabilirsiniz topun üzerine. Boşu boşuna kasmanıza gerek yok. Kürek kemiklerinizin ve omzunuzun üzerinde durun. Yeterli benim için. Son 2. Son. Şöyle bir süzül. Otur yere yavaş yavaş. Toptan korkmayın, düşeceğim diye korkuyor bazıları. Ellerinizle güzelce sağlam tutarsanız yere, zemine hiçbir sorun olmaz.
Yüzüstü yatıyorsun, bacak kaldır, diz kapı aç.
Dizi nasıl kapatacağız ya yüzüstü yatıp? <laughs> Güzel yazmışım onu, hatırlayamadım şu anda onu.
Dizi kendine çekip uzatıyorsun o herhalde.
Sinem ne yapıyorum ben?
Yüzüstü yatıyorsun topun üstüne.
Aldım derin nefes. <laughs> Hazırsanız bu sefer topun üstünde yuvarlama bölümüne geliyorum. Aldım derin nefes. Yerleştirdim kendime. Hafifçe geldim. Tekrar buradan alayım. Bedir alt görün açıdan yerleştirdim. Burada karnım ve kasıklarım topun üzerinde. Ellerimi de yerleştirdim. Güzelce sağlam taşıyorum kendimi. Bırakma. Serbest bırakma. Sadece göbeğin üstünde olursan bacağını kaldırman zorlaşacak. Sadece bacağın üstünde olursan zaten çok kolay bir hale gelecek hareket. Hadi hazırlan. Al derin nefes.
Hazır olduğun zaman kaldır indir, kaldır indir yapıyorum. Tamam. 3, 2, 1 başla. Sık kalçayı. Hadi 7 tane daha. Oh ne güzel esti. Harika. Son 5. 4. Kalçayı hisset. 3. Parmak uçlarını çekersen hissedeceksin onu. Ayakların her zaman flex pozisyonda kalsın. 2. Sonuncuyu sayıyorum. Sağ. Sol. Al bir derin nefes, dinlen. Hatırladım diz çek neymiş. Hemen gösteriyorum. Çünkü o da kalça egzersizi yapınca arka arkaya geliyor kendileri. Şöyle pozisyonum bu. Bir ayağım sabit. Parmak ucumu uzattım. Aldım kalçaya doğru değdirdim. Fırlattım ve sıktım kalçayı. Al derin nefes. Burada bacak buraya değiyorsa hareket yanlış. Sadece burada yukarıda duruyor, aşağıda değil. Al derin nefes. Çek. Evde bilek ağırlıklarınız varsa bu egzersiz serisine eklerseniz ne güzel olur, ne de şahane olur. Görürsünüz. İnanılmaz yanar. Son 3, 2, 1. Dinlen. Ve şimdi diğer tarafa başlıyorum. Kaldırdım yine önce bacağı. Çek. Uza 1. Çek. Uza 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Son. Dinlen. Hatta şöyle dizlerini yere koy, sırtını rahatla, topun üstüne böyle sal bütün vücudunu. Bütün vücudun rahatlasın. Videoda bu bölüme kadar geldiyseniz en şahane egzersize yetiştiniz demektir. Çünkü iç bacak ve sanırım bunu yapan kör oldu gibi oldu. Ve sanırım bunu yapan kişilerin hepsi aynı hissiyatla ertesi gün yanıma geldi. Ah bacaklarım, ah burada kaslar varmış, ah dayanamıyorum diye. Çok etkili gerçekten bir egzersiz. Ama özellikle söylüyorum, büyük topla yaptığınız zaman. Küçük top yetersiz, minder işte. Ama büyük topla yapıldığı zaman şuradan şuraya kadar bütün iç bacağınızı hissediyorsunuz. Hadi gelin birlikte yapalım da görelim nasıl bir şeymiş. Her zamanki gibi topu dizimin arasına alacağım. Pozisyonu bu.
Yattım sırt üstü. Ayak tabanlarımı yere koyuyorum. Topu şöyle göstereyim. Bu açı daha iyi mi? Topu yarısı aşağıda, yarısı yukarıda kalsın. Pozisyon bu. Yerleştirdim güzelce. Şöyle güzelce sıkmanızı istiyorum. Aldım derin nefes. Sık. Bırakla başlayacağım. Nefes ver, al. 5, 6, 7, 8, hakkını ver böyle güzelce sık. 9, 10, hadi şimdi sık, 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 daha fazla, iyice sık, iyice en sona kadar sık, bekle. 10, 9, 8, 7, her seferinde daha fazla sıkmaya devam ediyorum. Zaten titrediğimi görüyorsunuzdur. Haydi son 3, 2, 1, bırak. Rahatlat bacaklarını. Hissettin, komple burayı hissettin. Geçen bir video çekmiştim. Neydi? Kegel egzersizleriyle alakalı. Bu da o işe yarıyor. Haberiniz olsun. Yaşlandığınızda şükredeceksiniz bu egzersizi yaptığınız için. Hazırlan. İkinci set. Sık sık bırak. Yalandan şöyle sıkmanızı istemiyorum. Gerçekten sık onu. Son 3, 2, 1. Sık, sık 10 saniye. Devam et böyle patlatırcasına. Komple bütün gücümü kullanıyorum. Kalçam havalandı artık sıkarken. Haydi. Son 5, 4, 3, 2, 1. Dinlen. Topu al şöyle bir yanına, bu tarafa koyayım. Ayak tabanlarını birleştir. Şöyle dizlerini aç iki tarafa doğru biraz rahatlasın bacakların. Son egzersiz kaldı. Topla bacakları. Hem biraz sizi zorlamak istiyorum son egzersizde. Hem de birazcık üst bedeninizi çalıştırmak istiyorum. Halter içerisinde kalmış mı ya? Hava sıcak ondan. Yoksa bize koymaz böyle şeyler <laughs> şimdi. İstediğim şey adımlayarak ellerinizle gitmek ve geri gelmek. Dengenizi güçlendireceksiniz. Dengenizi zorladığınız her şey zaten daha zorlayıcı bir hale gelecek sizi. Denge yarın öbür gün yine ileriki yaşlarda size en çok destek olacak şey olacak. Onun için bacaklarımın üzerine yerleştirdim. Vücudumu kontrollü bir şekilde verdim. Hazırlandım. Çok mu giderim acaba ben? Kadrajdan çıkarsam söyleyin, gaza geldim şu an. Öne gidiyorum. Kalçayı sık. Devam et, devam et, devam et. Bu pozisyonda kal. Bu en zor versiyonu, ayaklarımın üzerinde. İlk defa böyle bir şey deniyorsam Dizlerin ve üst bacağın, kolyem takıldı. Dizlerin ve üst bacağın kalabilir topun üzerinde. Her seferinde birazcık daha zorlayabilirsin kendini. Burada gitmek kolay. En zor kısmı geri gelmek. Sizden istediğim bir de geri gelmeniz. Ellerimle kontrollü bir şekilde geri geldim. Yere değdi ayaklarım. Al derin nefes. Hadi tekrar taşı bakalım şu vücudun ağırlığını bir. Sonra bir daha o kadar kilo alınacak mı acaba? Sık karın kaslarını. Hisset vücudunu, sırtını hisset, omuzların, kolların. Kontrollü bir şekilde geri geliyorum tekrar. Küçük küçük adımlarla geri gel ellerinle. Sonuncuyu yapıyoruz beraber. Hadi. Bastır bacaklarına. Ve al geri. Dinlen. Hadi şimdi küçük bir egzersizlerle soğuma yapalım. Esnetelim vücudumuzu. Kendine gelsin. Önce şu bileklerinizi rahatlatmanızı istiyorum. Şöyle güzelce çevirebilirsin. Seni taşıdı çünkü bütün gün. Git gel git gel. Şöyle ters yerleştirip salla. Bunu yogada yapıyorduk. İnanılmaz rahatlatıyor bileklerimizi. Aynı şekilde düzden de. Biraz önce gösterdiğim gibi önce kalça, bacak, göğüs kafesi, omuzlar. Hepsini esnetelim böyle. Ayrıca bu hareket kalçayı yüksek tutup göğüs kafesini iyice basarsan sırtının daha dik olmasını da sağlıyor. Şimdi bakışlarını eğer boyun fıtığını yoksa topa gönder. Varsa hala yerde kalsın lütfen. Bir elim topun üstünde, diğer elimi aldım yana, kafamı yerleştirdim, komple döndürüyorum, omzum yerde. Gel geri diğer tarafa. Kontrollü bir şekilde gel. Bacaklarını esnetmek için bunu kullanabilirsin. Dizle ilgili problemi olanlar kullanmasın. Ayakta normal diz, şunu yapıyoruz, ayakta bacak çekiyoruz. Quadriceps, ön bacak kaslarımızı esnetiyoruz. Onu yapabilirler. Diğerleri bu şekilde yatabilir. Bu kolay versiyonu. Kalçaya arka bacağı ne kadar atarsan o kadar zor versiyonu. Arkadan esiyor ya, böyle de yatınca beni buraya bırakın dedim. Bir videonun daha sonuna geldiniz. Hepinizi çok öpüyorum, çok seviyorum. Bir sonraki video ne olsun? Onu özellikle sizden öğrenmek istiyorum. Aşağı yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.